Denizciyiz nokta net. Daha fazla içerik için kanalımızı beğenip takip edebilirsiniz. Aşağıdaki doğru cevabı bulunuz. A şıkkı hastanın bilinci kapalı ise ateşi ölçülür. B şıkkı hastanın bilinci kapalı ise boynu öne getirin. C şıkkı hastanın bilinci kapalı ise önce nefesini dinleyin. D şıkkı bilinci kapalı hastaya önce kalp masajı yaptırılır. E şıkkı hastanın bilinci kapalı ise önce kollarını hareket ettirin. Son on saniye. Doğru cevap C şıkkı. Hastanın bilinci kapalı ise önce nefesini dinleyin. Hipotermiyi en iyi aşağıdakilerden hangisi tanımlar? A şıkkı ruhsal bozukluk. B şıkkı vücut iç ısısının normalin altına düşmesi. C şıkkı davranış bozukluğu. D şıkkı şiddetli baş ağrısı. E şıkkı vücut ısısının aşırı artması. Son on saniye. Doğru cevap B şıkkı. Vücut iç ısısının normalin altına düşmesi. Yetişkin bir kişinin vücudunda ortalama kaç litre kan vardır? A şıkkı yirmi litre. B şıkkı on litre. C şıkkı beş litre. D şıkkı iki litre. E şıkkı bir litre. Son on saniye. Doğru cevap C şıkkı. beş litre. Kan dolaşımının kontrolü nasıl yapılır ve anlaşılır? A şıkkı tırnak üstüne bastırmak suretiyle yapılır. Dolaşım normalse tırnak bastırınca beyaza, baskı kalktığında pembeye dönüşür. B şıkkı tırnak üstüne bastırmak suretiyle yapılır. Dolaşım normalse tırnak bastırınca beyaza, baskı kalktığında pembeye dönüşür.
C şıkkı tırnak üstüne bastırmak suretiyle yapılır. Dolaşım normalse tırnak bastırınca kırmızıya, baskı kalktığında pembeye dönüşür. D şıkkı tırnak üstüne bastırmak suretiyle yapılır. Dolaşım normalse tırnak bastırınca beyaza, baskı kalktığında mora dönüşür. E şıkkı tırnak üstüne bastırmak suretiyle yapılır. Dolaşım normalse tırnak bastırınca kırmızıya, baskı kalktığında pembeye dönüşür. Son on saniye. Doğru cevap B şıkkı. Tırnak üstüne bastırmak suretiyle yapılır. Dolaşım normalse tırnak bastırınca beyaza, baskı kalktığında pembeye dönüşür. Kimyasal yanıklarda ilk yardım uygulaması için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A şıkkı kimyasal madde ile bulaşmış giysiler çıkarılır. B şıkkı kimyasal madde toz türü bir madde ise deriden uzaklaştırıldıktan sonra yıkanır. C şıkkı kimyasal madde toz türü bir madde ise önce toz madde fırçayla deriden uzaklaştırılır. D şıkkı kimyasal madde en kısa sürede, tazyiksiz akarsu altında en az on beş yirmi dakika bol su ve sabunla yıkanarak deriden uzaklaştırılır. E şıkkı hepsi. Son on saniye. Doğru cevap E şıkkı. Hepsi. Soğuk suya düşen bir kazazede aşırı titremeler ve sancılar hissedebilir. Ama gene de ilk etki başlamadan elbiseleri sıkıca kapatılmalıdır. İlk önemli etki ne olabilir? A şıkkı baygınlık. B şıkkı ellerin uyuşması. C şıkkı uyku hali. D şıkkı ayakların uyuşması. E şıkkı şok. Son on saniye. Doğru cevap B şıkkı. Ellerin uyuşması. Aşağıdakilerden hangisi boğulan bir kazazedede görülen bulgulardan biri değildir?
A şıkkı nefes alma zorluğu veya nefes alamama durumu. B şıkkı şuur kaybı. C şıkkı boyun damarlarında şişme. D şıkkı hızlı nabız atışı veya nabzın atmaması. E şıkkı kusma. Son on saniye. Doğru cevap E şıkkı. Kusma. İlk yardımın genel ilkeleri aşağıda belirtilenlerden hangisidir? Birinci solunum ve kalp atışını sağlamak. İkinci kanamayı kontrol altına almak. Üçüncü tedavi etmek. Dördüncü hastaya daha fazla zarar gelmesini önlemek. A şıkkı bir, iki ve dört. B şıkkı yalnız bir. C şıkkı bir ve dört. D şıkkı bir ve üç. E şıkkı bir, iki, üç ve dört. Son on saniye. Doğru cevap A şıkkı. bir, iki ve dört. İlk yardım ile ilgili temel prensip aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı gözlenebilen tek bir yaraya göre değerlendirme yapmak. B şıkkı bütün uygulamalarda ilk yardımcı, yaşamsal destek için gerekli olandan daha fazlasını yapmaktan kaçınmalıdır. C şıkkı yaralı ya da aniden hastalanmış bir kişi, bulunduğu ortamda ikincil bir kazaya neden olacak herhangi bir durum yoksa, kaldırıp hareket ettirilmelidir. D şıkkı bulunduğu ortamda başka bir kazaya neden olacak herhangi bir durum varsa, hastayı olduğu yerde bırakmak. E şıkkı acil yardım ekibi ulaşıncaya kadar bir müdahalede bulunmamak. Son on saniye. Doğru cevap B şıkkı. Bütün uygulamalarda ilk yardımcı, yaşamsal destek için gerekli olandan daha fazlasını yapmaktan kaçınmalıdır. Beynin kendini koruma maksadıyla kilitlemesi, vücuttan gelen tüm sinyalleri cevapsız bırakması, vücut ile iletişimi kesmesi haline ne denir?
A şıkkı şok. B şıkkı hipotermi. C şıkkı bayılma. D şıkkı uyuma. E şıkkı şuur, bilinç kaybı. Son on saniye. Doğru cevap C şıkkı. Bayılma. Denizciyiz nokta net. Daha fazla içerik için kanalımızı beğenip takip edebilirsiniz.